Odaya girdiğim zaman bana, polis çağır, öldürdüm onu dedi.
Peki daha önce tanır mıydınız bu kadını?
Hayır, ismini bile bilmiyorum, hiç konuşmaz zaten.
Adam iki saat önce ölmüş.
İsmin ne senin? Hey, ismin ne senin dedim. Hey Allah! Kadının kimliğini anlatacak bir şeyler bulabildiniz mi?
Hayır efendim, hiçbir şey bulamadık.
Komiserim, bazı kağıtlar yakılmış burada.
Kimliğini belirtecek vesikalar olmalı.
Akli durumunun tespiti için müşahede altına almak gerekecek sanırım.
Hayır. Onu ben öldürdüm. İsteyerek öldürdüm.
Mahkeme tarafından sizi müdafaya tayin edildim. Belki daha yaşlı, tecrübeli birini tercih ederdiniz.
Başka bir şey ister misin sevgilim?
Sağ ol, yanımda olman yeter. Seyahate çıkamadığımız için üzülmüyorsun ya.
Hayır. Tam tersine, yanında kalıp sana yardımcı olmaya çalışmak beni daha çok memnun ediyor.
Bizim aileden birinin bir cinayet davasıyla uğraşmasını doğrusu aklım almıyor.
Hey, ne haber? Esrarengiz kadınla tanışabildin mi sonunda?
Evet. Yüreğim parçalandı baba. Sanki bir kurtuluş gibi ölümü bekliyor. Tek kelime konuşmadı. Savunabilmem için en ufak bir ipucu bile vermedi bana.
İlk dava için zor bir durum. E, kendini nasıl hissediyorsun bari?
Acayip bir şey. Birdenbire bağlandım kadıncağıza. Kurtarmak için elimden geleni yapacağım. İçimden bir ses bunu emrediyor bana.
Konuşmamasının mutlaka mühim bir sebebi olmalı. Bence bu noktayı araştırmalısın.
Eldeki delillere dayanarak iddia makamı sanığı birinci derecede cinayetle suçlamakta, ölüm cezasına çarptırılmasını yüksek mahkemenizden talep etmektedir.
Sayın yargıcım, müsaade ederseniz adli tabibe bir sual sormak istiyorum.
Talebin davayla bir ilgisini göremiyorum.
Buyurun, sorabilirsiniz.
Doktor bey, mahkemeye sevk ederken sanığı tıbben normal mi kabul ettiniz?
Sanığın akli muvazenesini araştırmak konumuzun dışındadır.
İtiraz yerinde görülmedi. Devam edin lütfen.
Tekrar ediyorum, sanık sizce normal miydi doktor bey?
Hayır. Sanığın akli muvazenesi hakkında söz söylemeye yetkiniz var mı sizin?
Kesin gürültüyü, gürültü etmeyin, atarım dışarı, gürültü etmeyin!
Durun! Durun artık, dayanamıyorum! Ne yapacaksınız yapın artık!
Kendinize gelin. Sakin olun lütfen.
Daha ne kadar bekleyeceğim? Alın, alın canımı! Ne kadar çabuk ölürsem o kadar iyi benim için! İsteyerek, bilerek, aklım başımda olarak öldürdüm onu! Siz de beni öldürün! Alın canımı, bitsin bu işkence!
Duruşmaya saat on bir buçukta başlanmak üzere ara verildi.
Zavallı kadın ne acılar çekmiş olmalı. Murat onu kurtarabilecek mi dersiniz?